Dostlar selamlar. Karadağ'dan selamlar. Şimdi ben bir halt yedim. Hiç takımım yokmuş gibi yeni bir LRF takımı yaptım kendime. Hanımın haberi yok. Vallahi haberi olursa aslında oyar beni ama <laughs> şimdi onu denemeye geldim ama videonun devamını izlemeden önce siz bir kurulumunu izleyin. Sonrasında buraya döneriz. Bu videoyu reklam amaçlı çekmiyorum. Sadece bu makina ve bu kamış hakkında Türkçe içerik bulamadım YouTube'da. O yüzden ben paylaşmak istedim. Hani ileri tarihte ilgilenen arkadaşlarım olursa en azından bunu bir referans videosu olarak izleyebilirler. Ben şimdi Karadağ'da yaşadığım için burada çok fazla seçeneğim bulunmuyor. Ajing takımı ya da Light LRF takımı yapmak için çok fazla seçeneğim bulunmuyordu. O yüzden kendime Okuma Ceymar'ın 500'lük bir makinasını seçtim, tercih ettim. Makinenin özelliklerini burasını fotoğraf çekip videoya ekleyeceğim ama kısaca şöyle söyleyeyim: 186 gram ağırlığında ve 3 kilo draklı bir makina. Sarım hızı da yanlış hatırlamıyorsam 58-57 santimmiş sarım hızı. Ondan sonracıma şimdi kutumuzu atalım. Ben bunu 150 metrelik bir ip sardım. 4 ya da 8 hatırlayamadım şimdi. 150 metre bir ip sardım. Florokarbon liderimi de bağladım. Hep beraber bir bakalım kaç gram olmuş. Full kurulu bir takım olarak kaç gram olmuş. Makinenin boş ağırlığı 186 gram. Dur darasını alalım. Hazır haliyle 191 gram olmuş makinamız. Şimdi makine güzel. Ben birkaç kere kullandım. Birkaç atış yaptım bu makineyle. Hissiyatı güzel, kaliteli, sağlam bir makine. Yani yanlışlıkla düşürdüğünüzde falan böyle kırılacak gibi bir makine değil ya da yamulacak gibi bir makine değil açıkçası. Sadece birkaç nokta hoşuma gitmedi. Onları sizle paylaşmak istiyorum. Şu an kalomam tamamen sıkılı. Buna rağmen makinenin kafasında bir boşluk var. Görülüyor değil mi videoda? Hafif bir boşluk var. Bu hoşuma gitmedi açıkçası. Ondan sonracıma kalomayı açtığımızda da bu yine aynı şekilde devam ediyor. Boşluk hani artmıyor ya da azalmıyor. Aynı şekilde devam ediyor. Onun dışında güzel, hafif bir makine. Yani en azından benim için hafif bir makine. Şimdi ajinkçi arkadaşlar diyecek ki 196 gram, 192 gram makine mi olur diyecekler. Muhtemelen 150 gramın altında olması lazım diyecekler. Ama Karadağ'da maalesef daha hafif bir makine bulma şansım yoktu. Belki internetten falan işte Temu'dan falan sipariş verilebilir. İlerleyen tarihte ona bakacağız. Neyse, kamışımıza geçelim.
Ben Seika'nın bir kamışını seçtim. Sanıyorum Seika'nın kamışları Türkiye'de bulunmuyor. İnternette de çok fazla veri göremedim bununla alakalı. Seika'nın Mimic modeli 1.98 boyu var. 1.6 atar aralığı, yani 1 gram 6 gram arası atarı var. Ağırlığına beraber bir bakalım bu kamışın. Ben de bakmıştım ama unuttum. Hatırlamıyorum açıkçası. Şu an hiçbir yere değmiyor kamış. 98 gram ağırlığında bir kamışmış. Evet, kamışımızın ağırlığı da 98 gram. Yani makine artı kamış toplamda işte bunu 100 gram desek, makinede dolu, ipli dolu 192, 290 gram ağırlığında. Hafif mi? Yani biraz daha hafif olabilirdi. Ben bununla 1 gram, 3 gram, 5 gram ağırlığında silikonlar yüzdürmeyi düşünüyorum. Belki mikrocik deneyebilirim. Ondan sonracıma şöyle kamışımızı kuralım. Beraber bir aksiyonunu da görelim. Hassasiyetini de bir görelim. Daha sonrasında sahilden birkaç at çek de yapacağız. Bu arada dostlar ben son kullanıcıyım. Hani bunu belirtmek istiyorum. Çünkü yorumlarda bana şu kamış, bu makine nasıl diye sorarsanız yüksek ihtimal sizi yanlış yönlendiririm. O yüzden bunu soracağınız kişi <laughs> ben değilim, dürüst olmak gerekirse. Benim de takip ettiğim YouTube kanalları var. Özellikle Ajing ve LRF disipliniyle alakalı. Açıklamalar kısmına o takip ettiğim kanalların isimlerini de yazarım. Oraları takip etmenizi ya da o YouTuber'lardan bilgi almanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Çünkü ben son kullanıcıyım. Yanlış bilgilendirme ya da yanlış yönlendirme yapmak istemem.
Hava bayağı bir kötü. Yani önümüzdeki bir hafta boyunca bayağı bir kötü gösteriyordu. Şöyle birkaç saat bir mola verdi yağışlar. Bakalım kafama yıldırım falan düşmeden birkaç atış yapabilirsem, çekim yapabilirsem onları da paylaşacağım.
Kamış gayet hassas bir kamış. İncecik. Şu sap kısmını göstermek istiyorum. Gayet kısa. Bu da size farklı aksiyonlar vermeyi sağlıyor. Sağa sola takılma ya da işte bileğinizin hareketini kısıtlama gibi bir durum söz konusu değil. Kullanımı gayet başarılı oldu bence bu kombinasyonun. Ben sevdim. Çok memnun kaldım. Atış erimi bence gayet başarılı. Zaten çok büyük beklentiye girmemek lazım. Çünkü bu hafif siklet bir takım.